Hazırlanın. Hayır hayır, yavaşlayın. Bu bölümde bu kelimeleri çok duyacaksınız. Hızlı yiyecekler mücadelesine geçelim. Vay canına, burada ne var? Pembe renkli bir flamingo pastası. Wow! Düğmeye basın. Dönüyor. Tekrar. Daha hızlı. Hadi tekrar bas. Durdu. Sıkı tutunun kızlar. Wow! Pekala üçünüz. Hızlı yiyecekler yarışmasına hoş geldiniz. Kartlarınızı kontrol edin. Rina duraklarken yemek yemeli. Amy yavaş ve Kate hızlı. Açın. Olamaz. Duraklamak berbat bir seçenek. Bu fındık ezmesi nefis. Amy, hadi başlayalım. Kızlar başlayın. Çok yavaş. Bütün gün bekleyemeyiz değil mi? Amy daha kapağını bile açmadı. Pekala Kate, süper hızı kontrol edelim. Ah evet. Olabildiğince iyi. Daha, daha, daha. Çok fazla çilek diye bir şey yoktur. Hadi yavaş kız. Bütün günümüzü sana ayıramayız. Çekimlerin ne kadar sürdüğünü tahmin edebiliyor musunuz? Bence bilmek istemezsiniz. Amy çikolata reklamında gibi görünüyor. Hadi Rina'yı kontrol edelim. Duraklat! Harika. Rina duraklama kartı çıktığı için ucundan bile tadamaz. Ve bir kargaşa yaratmak üzere. Buradayız. Bayan Rina ile fizik kurallarına meydan okuyun. Duraklatılan yemeği yemeye çalışırken iyi şanslar. Tanrım. Amy diyor ki istenirse her şey mümkündür. Hadi kızlar, kartlarınızı kaldırın. Rina'nın duraklama, Amy hızlı, Kate'in ise yavaş. Görelim bakalım. Bu bir donut fiyaskosu. Amy yemeğe hazırlan. Ah evet. Bu çok lezzetli. Bunun geldiği yerde daha fazlası olduğunu hissediyorum. Hızlı modda bu kolay olabilir. Ancak diğer iki kız için o kadar da değil. Özellikle duraklama için. Ama Amy hayatının en güzel anını yaşıyor. Ama diğer ikisi için temizlik zamanı geldi diye düşünüyorum. Bunu yakala kızım. Biam! Bu bir mucize. Kate donut yakaladı. İyi bir tane. Şimdi daha fazlası gelmeden önce ye. Uuu, limon kremalı lezzet patlaması. Ah hayatım. Wow! Görünüşe göre bütün kızlar tatlılarını almış. Donut cennetinde iyi eğlenceler. Burayı temizlemek için geri döneceğim. Her yer donut oldu.
Zamanı geldi. Hızlı, yavaş, dur. Bu sırayla. Şu güzelliklere bak. Kabarık kabarık güzellikler. Neden bir ısırık almıyorsunuz? İstediğini biliyorum Rina. Yavaş kız yemeğe hazırlanıyor. Gerçekten yemeye çalışıyor. Biraz bekleyelim. Sadece bir dakika sürecek. Lezzetli. Ve Kate duraklatıldı. Bu arada Rina tuhaf bir şey yapıyor. Şekerini şekillendiriyor. Bak, küçük tüylü bir ayı. Amy bak bakalım. Çok sevimli. Ona ne isim vereceksin? Aa, ve bir şey daha. Teşekkürler Kate. Pamuk şekerinden bu şekilde vazgeçmek çok cömertçe. Ne yapacaksın? Ah, pamuk şeker hayvanlarının kayıp sanatçısı. Tamam. Ben buna... Aga! Bu pamuk adam mı? Yoksa berbat bir Noel Baba mı? Bana yardım et Rina. Kesinlikle saçma görünüyor. İyi işti kızlar. Bu gerçekten şaşırtıcı. Şu kartları görelim. Rina yavaş, Amy hızlı ve Kate duraklama. Ben de bundan bahsediyorum. Dev kekler. Nam nam nam. Amy! Ah! Amy'nin ardından iyi bir huzur için biraz yavaş görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Aa, bu her neyse. Bu çok iyi. Kaplumbağa Rina onaylıyor. Pekala Kate, bir ısırık al. Duraklat. Aa, dona kaldım. Amy altın bir fırsat görüyor. Hadi Rina. Her neyse, Amy Kate'in pastasının üstüne acı biber koyuyor. Aman tanrım! Bu hiç iyi olmayacak. Hala duraklatılmış durumda. Ama çok uzun süre değil. Şimdi izleyin, devam et. Ah, nasıl dayandı ama. Ah Louise. Burada biraz süt getirin. Yanıyorum. Kate yanıyor. Biri bu zavallı kıza yardım etsin şimdi. Ve Rina şakayı şimdi anladı. Ya da kahkahası gecikti. Bu bir kaos. Her yerde kaos var. Her yerde nefis jelibonlar. Çok lezzetliler. Şimdi kızların kartlarının ne dediğini görelim. Lütfen hızlı olsun. Rina hızlıyı kaptı. Amy yavaş ve Kate duraklama. Ah, Rina çok şanslı. 3, 2, 2, 1. Jelibonlu pizza zamanı baby. Aman tanrım. Amy yavaş bir başlangıç yapıyor. Bir parça alıyor. Woohoo! Hadi be kızım. Sadece 999 tane kaldı. Her neyse, bu çok lezzetli. Amy mutluluğu damarlarında hissediyor. Afiyet olsun. Ah evet. Rina dilimi çekiştiriyor. Aa, bu kadar hızlı olmayın. Kate de bir yandan çekiştiriyor. Ve Amy sadece elinden gelenin en iyisini yapıyor. İkisi çekiştirirken yemek yemeye devam ediyor. Burada onun için kayıp yok. Evet. Ve şimdi... Ah, şimdi de durakladın. Rina jelibonları havadan yakalıyor. Güzel ve iyi şanslar Bayan Kate. Bayan Kate? Bayan Kate! Ha! Birisi onu kaldırabilir mi lütfen? Beyler? Hızlı, duraklat, yavaş. Peki. Şimdi açın. Rina önce başlıyor. Hadi. Dondurma ve hızlı yemelisin. Şimdi Amy'de sıra. Müthiş. Ve yavaşça yiyeceksin. Tüm dondurmalar farklı aromalı. Ne kadar da güzel. Kate dondurmasını çok yavaş yemeli. Yeşil topla başlıyor. Ben de aynısını yapardım. Rina şanslı. Hızlı kartona geldi. Sanki kimseyi ilgilendirmiyormuş gibi yemek yiyebilir. Bu arada bu erimeden önce bir kaşık bile alamamış. Hala iyi. Turnayı gözünden vurdu. Ancak Kate'in bunu fark etmesi bir saniye sürebilir. Dikkatli ol, beynin donabilir. Oh! Alırsam sorun olmaz, diyor Rina. Bence Kate de aynı fikirde. Ama endişelenme Ames, ciddi bir zarar veremeyecekler. Zavallı Amy burada tamamen çaresiz. Birkaç seçeneği olduğunu söyleyebilirim ama YouTube'un bizden pek memnun olacağını sanmıyorum. Bunu izlemek kesinlikle çok zor. Ve yine Kate'in çığlığı içinde kaldı. Hadi kızlar, kesinlikle havalı değil. Amy'nin duraklaması kalktığında kovasında hiçbir şey kalmamış. Ah siz kızlar tam bir obursunuz. Üzgünüm. Beklemenin bir anlamı yok. Rina duraklıyor. Amy hızlı. Kate ise yavaş. Bir saniye. Şunlara bir bakın. Renkli jöle topları. Çok havalı ve güzel. Neden bir ısırık almıyorsunuz? Çok lezzetli görünüyorlar. Amy sarı bir tane yakalıyor. Çok şirin. Kate de sarı istiyor ama daha yavaş. Ah, bu çok iyi.
Senin sıran duraklayan kız. Ve işte oldu. Rina için artık renkli toplar yok. Amy bir pipet çıkarır ve höpürdetir, höpür höpür höpür. Çok lezzetli ve hızlı. Sinsi Kate işaretleri değiştiriyor. Duraklatılan Rina artık hızlanıyor ve Amy biraz yavaşlayacak. Rina tekrar hoş geldin. Ha? Zavallı Amy. Şeytani planın işe yaradı. Rina artık nefis şekerlerin tadını çıkarabilir. Ah çok iyi. Ah evet. Bak kasesini tamamen bitirdi. Kate, Rina ekstra cömertlik yapıyor. Tabii şaka olarak. Ve duraklama. Aa, mini lahananın tadı hayal edebileceğiniz gibi çok da güzel değil. Kate burada iyi vakit geçiriyor. <laughs> Hoşça kalın kızlar. <laughs> Gül gül öldük. Şimdi bu süper komik hataların tadını çıkarın. Umarım hepiniz şovumuzu beğenmişsinizdir. Şimdi abonelerimize bir sorumuz var. Okulda en sevdiğiniz şey ne? Ayrıca öğle yemeği kabul edilebilir bir cevap değil. Cevabınızı yorumlara bırakın. Bildirimler için zil düğmesine bastığınızdan ve kanala abone olduğunuzdan emin olun. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşça kalın.